O yüzden çok mutsuzum. Dedem aslında bana vermek istiyordu ama haksızlık olmasın dedi. Size de bir dönüm verecek.
Ortak son. Mirası ortak.
Size de bir dönüm arsa verecek yani şükredin. İkiniz bölüşürsünüz galiba yarım dönüm.
Tamam haydi şu oda kodunu ver de girelim.
<laughs>
Bak ben kayda başladım ben de.
Girilmiyor, geçilmiyor, geçilmiyor, geçilmiyor. Bu anasını sattım bu geçilmiyor.
Tamam, hızlı bir şekilde geç.
Sonra aradan 20 yıl geçiyor Serkan abi. Bu mektubu verdikten sonra bize. Dedemiz ölüyor.
Tamam yap yap sen geç onları geç, sıkıntı yok. Oraları zaten videoda atarız ya.
Artık kodlama yapmaktan bunalıyoruz. Diyoruz ya yeter artık ben delirdim falan diyoruz. Gidiyoruz çiftliğe. Hayır koyup.
Tamam
Allah seni kahretmesin.
tasarlamasan saçma bir şey olacak.
Tasarlamazsan.
Evet arkadaşlar bugün Stardew Valley oynuyoruz. Bu arada karakterlerimizi falan hızlı bir şekilde oluşturalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde gelelim. Kardeş çiftliğindeyiz. Hasan ve Bekir yanımda bugün. Evet, oyunun sesini biraz kıssın. Bir dakika. Benim hızlı bir şekilde çapayı bulmam lazım. Şuraları hepsini açacağım.
Favori nesne ne ya?
Ha seç işte, bir şeyler yazabilirsin ya. Evet, ben evimin her tarafını çok güzel bir şekilde açtım. Bu kim yanındaki? Hasan'dır kesin.
Benim
Hasan'ın elbisenden belli zaten.
sana yardıma geldim.
Senin evin nerede lan?
Hemen bırak takip et.
Gel gel senin evi.
Okey tamam.
Oo.
Komşular komşular ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya öyle bir dur lan o. Para kasıyoruz burada.
Oo komşular.
O para mı getiriyor?
Yo.
Yok yok.
Çıkın gidin lan.
Yardım ediyoruz utanmaz herif. Diyorum ya.
Fakat lan Hasan yardım ediyorsan.
Komşular ondan önce şey aralarımızdaki olan bağlantı yolunu açalım.
Şaka yapıyorum şaka.
Şuraya bak.
Yalnız bu yosunlar niye bu kadar hızlı çıkıyor?
<laughs> O yosun değil onlar çimen çok değerli onları sakın kesmeyin.
Kestik.
Saman yapılıyor onlarla. Kesme kesme. Saman yapılıyor.
Bir daha çıkar.
Evet.
Çıkmıyor.
Tamam.
Samanlarını vermeyi unutma Serkan abi hayvanların.
Bizim ilk bölüm biraz para mı kassak acaba?
Para kassak değil de tohum işletmemiz lazım. Balıkçılık ikinci günde başlıyor Serkan abi. Gel tohum almaya gidiyorum ben. Geleceğim mi? Şeye, Pierre'in dükkanına tohum alacağım. 500 dolarımız var onu patates alacağım hepsiyle.
Evet tamam, ben de alıyorum o zaman. Ama paramız hepsi tükeniyor ha.
Gel gel. Yapacak bir şey yok. Keşke enerjimizi full harcamayacaktık ya. Benim enerjim bitti ya.
Benim de enerjim bitti. Hasan ne yapıyor bu arada?
Oo Lea Hanım.
Uzak dur, uzak dur.
<laughs> Uzaktır. O zaman Serkan abi Hasan abiye de moruk aldı.
Patates tohumu mu?
Patates tohumu 10 tane al. Hasan abiye mor kaldı o zaman. <laughs> Siyah olan var ya. Ha yatakta dinlenebiliyoruz. Yatakta dinlenebiliyoruz. Ama şey herkes yatağa girmesin. Bir kişi dışta kalsın. Biz Serkan abi yatakta dinlenelim birazcık. Hasan abi iş yapalım. Sonra biz geliriz. Enerjimiz olunca.
2 dakika şunları ekeyim de.
Tamam. Ben biraz yatakta dinleniyorum. Kolay gelsin size.
Abi bana para getiriyor mu?
Hasan biz patates ekiyoruz şu an.
Patatesten parayı kıracağız.
Patates, patates. Sabah, akşam patates. <laughs>
Bekir bize sandık yapsana.
Ben yaptım. Şey, E'ye tıkla. Şey, kazma yerine gel. Şey, çekiş var. Çekiş yerine gel. 50 odunla yapabiliyorsun.
Hasan yapma yapma, onları yapma.
50 odun.
Hasan yapma, her yeri açma.
Ne yapıyor?
Oğlum her yeri çapalıyor.
Hayır yapmasın. Değil mi o?
Ağaç, akça ağaç tohumu falan var. Oğlum vallahi ne bulursam satıyorum ben.
Serkan abi yatakta dinlen, yatakta dinlen. Benim enerji yarıya geldi.
Benim enerji bitti.
Sen yatakta dinlen. Hasan abi sakın yatağa yatma.
Peki sen de yatmaya gitsene. Günü bitirelim.
Hop. Gideceğim gideceğim. Birazcık enerjim var ya, onunla bir evi temizleyeyim. Önünü. He, tohumu koymayı unutma Serkan abi.
Koydum, suladım.
Aferin.
Teşekkür ederim Bekir abi.
Gün 6'da o tohumlar şey olacak Serkan abi. Anladınız sen.
Para kaçacağız yani. Hasan gel şu hediyeyi al.
<laughs> İkiniz yatın, ikiniz yatın, ikiniz yatın. <laughs> Aynı yatakta bir şey yok.
Hasan'ım hakkını helal et. Gel gel.
Çok kötü
<laughs>
<laughs> Gel lan, bir şey yapmayacağım oğlum.
neyse.
Aa, burada Serkan abi öyle şeyler oluyordu ki evlendikten sonra millet şey oluyordu. Başkası mesela sallıyorum Hasan abi geliyordu benim eşimle, ben mesela dışarıda uyumam gerekiyordu artık eve yetişemiyordum. Gidiyorlardı diğer kişinin eşiyle yatıyorlardı yan yatakta.
Siktir.
Aman oldum.
Çok kötü bir şey o. Anlaşalım bak, öyle bir şey yapmayalım evlendikten sonra.
Tamam.
Ne evleneceksin oğlum sen?
Anlatmayalım <laughs> birbirimize.
Hasan uyumaya gitsene artık.
Oyunda oyunda. Hasan abi uyu gale. Uyumayacaksan da şu E'ye tıkla bak, kalbe tıkla, oradan bir tane bekar kişilerden seç kendine. Sarı saçlı dışında. Hadi hadi ben gittim.
Bu da Bekir'in patatesleri. Alamıyorsun. Bekle lan, ben de merak ettim, bir dakika. Vay.
Ne?
Ona eşyalarını koyup satıyorsun.
Buna. Şu an benim olduğum yere.
Evet.
Özü satsam ne olur?
Bilmem. Gün bitince paranı veriyor işte.
Agalar ben başladım balık tutmaya.
Şeye koydum. Eşyamı geri ver.
Hadi hadi balık tutmaya gitmemiz lazım.
Olmaz. Gidelim.
Evet, burada bir ara sahnemiz var.
Ay sıçacağım ya, balık açın.
Direkt buraya geç Hasan. Alta geç kısmı var.
İzleyebilirsin aslında. Allah kahretsin, ben diyecektim olta çekin zannettim. Hasan abi çekin diyorum şimdi.
<laughs> Hasan biraz farklı yere gitsene. Hasan tutması nasıl biliyor musun? Bak ünlem işareti kafanda çıkıyor.
Bilmiyorum. Sonra ne etkiliyor?
Çıktığı gibi o şeye basıyorsun. O kırmızı beyazı var ya. Hasan mantığı çok zor be. Nasıl anlatacağım? Ben öğrenene kadar canım çıktı.
Baloncu görüyor musun Serkan abi?
Görüyorum.
O deli gibi balık çıkıyor oraya, attım oltanı.
Yetişmiyor ki oraya.
Yapacak bir şey yok.
Öyle bir açı yok zaten.
Ha, sahilden belki yetiştiririz de. Sahilden sahilden.
Çok gelişmemiz lazım bebek o.
Evet evet.
Ona basın.
Ona tıkladığın zaman olta diye bir şey geliyor.
E
Artık oradan balığı tutturman lazım. Sağ sol tıkladığın zaman gidiyor, o ekrandan çıkıyor.
biliyorum kulaklığın şarjı kulaklığı değiştirdim.
Ulan çok boktan bir balık geldi ya.
Heh. Zormuş ama ha.
He ya.
Beko nereye gitti?
Balıkları sattım ya.
Aa, kilitli diyor.
Tutamazsın artık. Dükkan kapandı.
Oğlum burada bereket kalmamış lan. <laughs> Hiçbir şey yok burada. Aa, geldi.
Bana patır patır çıkıyor.
Hı. Bana niye çıkmıyor?
Yine bir çöp.
28 santim. O kim değil?
Ben. Balıktan paracılığı, parayı marayı vuruyoruz.
Benim farka bakın. Benim farka bakın. Benim olta ne kadar ileride ha.
Yeni olta aldın.
Yo hayır. Yine olta alamazsın Serkan abi. Gelişmen lazım.
Niye? Niye o kadar uzağa atıyorsun?
Seviye artıyor Serkan abi. Seviye seviye. Bak bakabiliyorsun o seviyeni.
He. Of, denizcili buldum.
Of o çok iyi ya.
Yarın kullanacağım.
Hmm, Benim enerjim sıfır.
Dal çıktı ya. Dal yarak.
Sıfır, sıfır, sıfır. Ben gidiyorum. Yani tek tutabilirim.
Yosun çıktıysa yosunları yiyebiliyorsun.
Yasi balık tuttum, güzel.
Balık tek tuttum.
Peki uzağa atıyorum.
Tek balık mı?
Olta atma, enerjin biter.
Hadi be oğlum, güzel bir balık ol. Sardalya mardalya çıkmasın, hamsi çıkmasın.
Ay ananı avradını.
Hadi bakalım.
Ya ne kadar şerefsiz bir balık bu.
Hamsi çıktı ya 3 tane.
Of, pisi balığı 38 santim.
PC.
Biz nasıl çıkıyoruz buradan?
Geliyoruz geliyoruz, bekle.
Ha, çıktım.
Bok gibi ya, şansımız böyle dal çöp çıkıyor.
Hadi be oğlum, bu sefer sağlam bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Bir tane köpek balığı.
Ben yaptım.
Bir tane köpek balığı.
Ejderha balığı gibi. Sen enerji bol bol kas. Yarın en azından dinamik başlarsın. Yarın da balıkçılık mı?
Yes search.
Ben patatesi nasıl alacağım?
Maden açılana kadar full balıkçılık. Zekayı anlamadım Serkan abi. Para yoksa üstünde. <laughs> Gitmez.
He, alamıyor.
Yani para yoksa kim alacak para üstünde Serkan abi? Fakir köpeksin.
Ben gidiyorum.
Ha, ben de geliyorum.
Ha, şunları da alayım daha.
Bir dakika Serkan abi kulak.
Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz. İkinci günde de bayağı iyi bir toparladık. Parayı kırmak üzereyiz. Galiba yetişemeyeceğiz.
1'i 10 geçiyor.
Abo yetişemeyeceğim ben.
Yetiştin yetiştin. Daha var.
Oğlum haritadan falan görünebiliyor muyuz?
1'i 20 geçiyor. 1'i 30 geçiyor. Ben göremiyorum şu an.
Ben de göremiyorum. Bekir görüyordu bizi ya. Neyse.
Benim enerjim doldu. 1.40, 1.50. Saat 2'de bitiyor mu? Saat 2.
Abo geçemedim.
Uf. 24 param oldu.
Benim 665. Bayağı balık tuttum ben.
Ne yaptım tahmin et.
Ne yaptın?
Bekir'in odunlarını aldım sattım.
<laughs> İyi yaptın.
<laughs>
Hasiktir.
Geldim. Abi,
Haberi yok hiçbir şeyde. Zavallı.
özürlü, bende Bluetooth kulaklık var. Duydum dediklerinde. Şerefsiz.
<laughs> Şerefsiz meresiz ayıp
Köpek.
Aa, yağmur
Hırsız.
oluyor ha.
yağınca su vermiyoruz değil mi Beko?
Hırsız. Karaktersiz. Şerefsiz. Kendine kalıp olmayan insan.
Beko.
Kalıpsız.
Beko. Yağmur yağınca sulamaya gerek
Sus lan.
Kalıpsız herif.
yok.
Hırsız.
Gerizekalı bir dinle dinle.
<laughs>
Yağmur yağınca sulamaya gerek yok.
Hı.
Hadi gidelim Hasan gidelim, bugün hızlı olalım.
Ne yapacağız?
Balık.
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 Balık. <laughs>
Hadi gidelim gidelim. Evet, ben balıkçılığıma gelmişim.
Ben de geldim.
İlk balığımız
Ben biraz burada tutacağım ya.
siftah.
Alakamış.
Siftah bizden, bereket Allah'tan. Hadi Allah'ım. Allah'ım güzel bir şey olsun be. Mükemmel olsun be.
Biz nereden gidiyorduk ben unuttum.
Balık. Gitme balık.
Aşağı aşağı geri gel geri gel.
Tamam.
Sen nereden görüyorsun bizi lan?
İlk balığım kötü.
Aşağı.
Herif burada tutuyor ya.
Ben burada tutuyorum, sen nerede tutuyorsun?
<laughs> Herife bak orada. Oğlum evimin önünde de tutamıyor mu o zaman?
Burada farklı. Her yerde farklı. Evin önünde tutamazsın. Çöp çıkıyor orada.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Of. Pisi balığı.
Boş ya, çöp ya.
Burada iyi balık çıkıyor ha Serkan abi gel.
Buradan ne çıkıyor he? Topluyoruz.
Tahmin ederiz.
Nasıl geçeceğim onu?
Tamir edelim o zaman.
Şu anlık ihtiyacımız yok. Tutamar tutamar tutamar. Çok güçlü balık oradaki. Bir tane balık var işte.
Hadi lan mükemmel adamsın sen, bir altın balık daha mı?
Mevsimi değil bir de. Bir dahaki aya Serkan abi o. Mevsimi değil o balığın.
Bir tane daha altın balık yakaladı. Oo, Hasan'ım hoş gelmiş.
Hoş bulduk.
<laughs>
Oha lan, çok hızlı bir tane balık geldi galiba. Çöp.
Ünlem çıktı ama şey olmadı.
İyi gımıldıyor ha. Şerefsiz balık iyi gımıldıyor.
Of.
Ne boksa artık.
23 santim. İyidir.
Hasan'ım o kırmızı beyaza basacaksın. Attığın şeye basacaksın.
Ona basıyorum zaten.
Ondan sonra olta şeyi geliyor. Artık gelmesi lazım.
Gelmiyor.
Hızlı değilsin o zaman.
Bir kere tek geldi. Aha, geldiği gibi basmam lazım.
Mouse. Mouse aynen, mouse zaten orada sabit kalması lazım. Vallahi ben de
Altın balık çıktı ha. İlk defa.
anana avradını kaçırdım ya. Ben şuradan bir balıklarımı satayım baba.
1000 lira kazandı Serkan abi.
Hı.
Yer kalmamıştı kanka, yanlış anlaşılma olmasın.
<laughs> Bende de kalmadı.
Vallahi maşallah bugün kırdık ha parayı. Ne kadar paranız var beyler?
Benim daha balık daha duruyor ha şeyde, sandığın içinde. Onları satılığa koyduk.
Oha çok çok belalı bir balık geldi. Yalnız.
Serkan abi o gölette öyle balıklar var ki uçuyor, görmen lazım.
Bu ne lan?
Yılan balığı.
Bu ne lan? Zengin miyim artık?
İyi para o, deli misin? Değilsin. 10 para falan fazla diğerlerinden işte.
Siktir git.
<laughs> Yağmurlu güne de çıkıyor sadece o ha.
Çok uğraştırdı ama he. Hadi be oğlum, mükemmel mükemmel. Çıkma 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 çıkma. Allah rızası için. Adamsın sen. Bir tane daha mor balık mı? Yıldız alt.
Bende mor var bir tane.
Mor yıldızlı mı?
Yıldızlı değil. Ama şey var, hamsi var, yıldızlı.
Ya balığı.
Hayatta tutamayız bu seviyede.
Güzel güzel ona.
Mor yıldız gelmez zaten. Seviyen arttıkça daha ileri geliyor.
Seviyem nasıl artacak?
Peki yalnız bir tane balık geldi. Çok gidip geliyor ya.
Yılandır gene.
Çöp ne lan? Çöpü satabiliyoruz mu?
Ben bir sıra balıkları öyle bir ezberlemiştim ki Serkan abi. Çıkacağız ya, alta tek geldim dedim abi bu şey balığı. Tek tak aynısı.
Beko alana kadar canım çıktı, bir tane daha yılan balığı.
<laughs> Dediğim. Dedim yılan balığı.
Az önce çok iyiydim de bozduk ya. Ne güzel.
Oltada. Bu ne oğlum? Sen niye bu kadar hareketlisin? Hemen gitti.
<laughs> Evet.
Tamam.
Hemen gitti.
Tamam.
Max attık.
Yılan korktun mu?
Kaç tane tuttun yılan?
Üç tane var ya. Bana ikisini kaçırdım ben yılanı.
Oğlum bana gelmiyor yılan artık.
Bir tane daha geldi.
Ha siktir ya.
Şeklinden anladım ben. Yürüyüşlerinden, gımıldayışından. Ya biliyoruz bu işi.
Kaç santimdi lan bu? Şunu bari hızlı alayım.
Bir tane daha yakaladık, güzel.
Hızlı alayım, hızlı alayım, zaman bitmesin.
Ben de zaman bitmesine de.
İbne oğlu ibne, kıpırdama.
Tamam tamam bu tamamdır.
Aldım.
Ben bayıldım, aldım balığı. İkimiz de aynı balık tuttuk lan. <laughs> Sonunda.
Evet bayıldık. Ben yine balıkçılığa gidiyorum beyler. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı. Bekir. Gelsene.
Yok açılmamış da. Ben şey almak için Serkan abi.
Adını unuttum. Tohum tohum.
Tamam
Gel gel tohum 9'da açılıyor. Dükkan 9'da açılıyor.
ben sana
O sıraya kadar biraz balık tutalım.
tohum alırsam şey yapar mısın? Benimkimi de eker misin?
Ne?
Ben balıkçılıktan biraz para kasayım.
Benim götü. Çok enerji getiriyor Serkan abi. Ekip işte olama işi.
Tamam sana şey veririm, o jelden veririm.
Serkan abi jeli harcama o. Jeli şey balıkçılık özelliği var.
88 enerji.
Balıkçılık özelliği var onun alıyor. Çok değerli bir şey yok balıkçılık özelliği. Saat 9'a kadar tutak birazcık balık ya. Bir şey olmaz ya, balık illa tutmamıza gerek yok.
Lan dur, yanlış yere gittim lan.
Yarın madene gideceğiz zaten. Şu buradan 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 burada burada. Şey balık var burada. Timsi mi ne adı? Uçak gibi.
Vermiyor ya. Abi bir dakika siktir git.
Aa penny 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 penny. <laughs> Yavşa. <laughs> Yenge görmesin ha yayın.
Beko. Bu video kaç saatlik olacak?
İzliyor seni doğru videoda Serkan abi. Boş ver boş ver. <laughs>
Şuradan çok az veriyor Bekir, bizi buraya getirdi ya.
Gel gel tohum al tohum.
3 başlıklı balık diyor Beko, ne işe yarıyor bu?
Başlık balık mı?
Evet.
Göstersene be. Ben 20 tane tohum aldım. Göstersene.
20 tane ne kadar param vardı oğlum?
1000 liram vardı. Ben satmadım balıkları da. Göstersene balığı hadi gideceğim.
Şaka yaptım lan. 3 başlıklı balık ne oğlum?
Ya.
Manyak mısın?
Bu oyunda var mutasyon uğramış balıklar var. Tabii mevsimi de <laughs> lağımda çıkıyor onlar.
Beko burada bir şey çıkmıyor ya. Bizi boş yere buraya getirdin de.
Gel gel tohumunu al gel tohumunu al gel. Orada çıkıyor aslında da şansımız yok herhalde bugün. Televizyondan bakabiliyor musun Serkan abi şansın var mı yok mu? Şans ne durumda senin?
Valla levrek mevrek bir şey verdi. Jeot verdi, jeot. Hadi be, mükemmeliyeti bozma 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 bozma. Adamsın bu kadar oğlum, çok iyiyim lan. Ama niye gümüş verdin? Yarra bandı.
Bir saat daha var ha. İyi yetişir.
Fulya bulmaya çalışıyor. Fulya bulmaya hiç uğraşamam.
Hadi son bir tane bul gideyim satayım bir param olsun lan.
Fulya. Kim istemiş Fulya'yı? Kim istemiş?
O kimdi? Aşağı in aşağı in aşağı in.
Fulya kim istemiş?
Sağ aşağı in.
Bir dakika bir dakika şu an işim. Ben de. Robin istemiş ya.
Fulya.
90 gold için götümü bile uğraştıramam.
Peki burada bir şeyler var mı? Burada bir şey çıkmıyor be. Saçma sapan şeyler çıkıyor.
Gel gel seni güzel güzel yere götüreyim.
Oltada.
Güzel yere
Bu
Hasan bu sen misin?
gitmek ister misin?
ne oğlum? Kıpırdamıyor bile.
Ben Serkan abi öğrenemedim daha. Muhakkak karakter benim.
Hadi mükemmeliyeti bozma bozma bozma.
Kaç santim?
Adamsın.
20 santim.
Bayağı iyi oldum burada.
Mor. 20 santim mor.
Uçak gibi gidiyor görmen lazım.
Oğlum balık zar zor balık yakalıyoruz. Mevsimi siktir et.
Burada pat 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 geliyor. Çünkü şey değil şans yok Serkan abi şans yok.
Tuttum.
Bak televizyona uyandığın gibi Serkan abi televizyona git sağ tıkla falcıya bak.
Hamsi 10 santim. Yeni rekor diyor. Hamsi 10 santim tuttum, yeni rekor diyor.
Oy mercan balığı.
Kendi rekorundur işte. Mercan balığı bana çıktı. Güzel balık. Geceleri çıkıyor. Burada çıkıyor ve geceleri çıkıyor.
Ay. Kaçırdık be.
Oltada. Aa, şanslı bugün ha.
Hadi be, çok sağlam bir şey daha.
Dur lan yerine.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Mercan balığı iyi mi Beko?
İyi iyi.
Gözünü seveyim dur. <laughs> Gözünü seveyim dur.
Bir tane daha mercan balığı.
Amına koyayım.
Yeni rekor diyor.
Güzel güzel.
Soda geliyor bir kaçıyor ya.
Pirinç filizi işe yarıyor mu?
Kaçıncı balıktasın Serkan abi?
Ben bilmiyorum, bayağı tuttum ya.
Oltada.
Ben tutmadım ya, akşam ben yeni geldim işte.
Mükemmelsin oğlum.
Çok korkuyorum ya Serkan abi kayıt bozulursa diye ya.
Evet, bozulmaz bozulmaz.
51 santim pisi balığı.
İyi, bayağı iyi.
Yıldızlı.
Akşam oldu mu bereket açıldı.
Yanımızda de şans yok bugün ya. Baksana bok gibi iki yıldızlı eşya çıkmadı bana.
Neyse.
Gidiyorum ben ya.
Oğlum şansı yok diyorum, ben bugün full bugün balık tuttum. Öbür günler tutamadım.
Hakikat lan.
Şey
Ben de atıyorum 2 saniye geçmiyor geliyor. Ünlem veriyor.
Ama bu kim?
Ben.
herkesin farklı ama.
<laughs> Ben.
Fala bakanlar demek ki onlar için farklı.
Öyle aynı yo aynı aynı. Aynı. Falı aynı aynı falı aynı oluyor pardon aynı. Herkes aynı. Yıldızlı balık topladınız. Balık gelmesi değil yıldızlı mı balıklarınız?
Evet.
Evet.
Kaç tane yıldızlı balık var?
Hepsi yıldızlı.
3-4 tane.
Allah o zaman bir tek bana bok gibiydi o zaman.
8 tane sarı yıldızlı var lan bende.
Falcıda.
Baltam yok, hiçbir şeyim yok.
Dur falcıya bakayım mı ben?
Baltam yok, hiçbir şeyim yok. Yanlış yoldan geldim.
Falcıya nereden bakıyoruz?
Televizyon sağa tıkla.
Sen falcı.
Falcıda. Tıkla şey falan. Ne diyor?
Ulan nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Ruhlar nasıl diyor?
Nerede olduğumu bile bilmiyorum. Sıkıştım.
Ruhlar kaygılı diyor.
Yetişemedim ya.
Ruhlar kaygılı. Evet.
Evet iki oldu.
Serkan abi patladı.
Serkan abi bok yoluna gitti.
<laughs> Yine bir para kaybı.
Serkan bayıldı.
Senin kaç gol Serkan abi?
Benim 800 falan verdi ya.
1300. Benim. Oo köpeğimiz geldi.
Gelsin gelsin.
Adını ne koyacağız bunun?
Jaja falan bildirim geldi. O neydi ya?
Gel köpek gel köpek köpek.
Beko bugün ne yapıyoruz?
İsmini ne koyalım?
Oğlum bu kimin çiftliği lan böyle?
Şu an dur şu şey geldi.
Bekir'cim bugün ne yapıyoruz?
Benim.
Ne yapıyoruz?
Balığa ne isim koyacağız onu ne koyan balığın ismini? Ya yapma yapma sana sıçıyorum belanı ha. Atarım şuradan seni. Yapma kırılıyor. Vallahi kırılıyor.
<laughs>
Ne koyacağız balığın ismini?
Bilmiyoruz. Balığın ismini.
Balık demişim ya köpek. Hadi hadi köpeğin ismini ne koyacağız?
Vallahi koyarım ismini Serkan diye.
Allah'ım. Çok iyi.
Lesi koy Lesi.
Nesi ne ya?
Gerizekalı niye soruyorsun?
Lara koy.
Lara koy.
<laughs> Hep de kız isimleri ha.
Dizisi ne?
Yenge duy bunu. <laughs>
<laughs> Şerefsiz ya. Var ya.
Ne koyacağız ya? Leo koydum kanka.
Falcıya baksanıza. Falcıya bakın falcı.
Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.
Evet bölümümüz buraya kadar arkadaşlar. Hoşunuza gitmiştir inşallah.